Şimdi bir de bu Coop diye bir mağaza var burada. Bayağı da büyük. Şimdi de buraya girdim bakalım. Buradaki fiyatlar nasılmış? Belçika ile kıyasladığım zaman. Neyse, bu bölümü geçelim. Yani şey şarap, alkol fiyatları bence 3 aşağı 5 yukarı Belçika ile aynı görünüyor. Hatta bizde daha ucuz seçenekler bile var diyebilirim. O bayağı şey varmış. O giriş bölümünde vardı alkol. Şimdi burada yine var. Bayağı seviyorlar anlaşılan. Çocuk bölümü. Mesela şöyle üçlü makarna şey 6,80, 10 küsürmüş. Yağlar falan. Ha, şeyler biraz daha pahalı sanki zeytinyağları bizden diyeceğim ama kıyaslayamıyorum. Çünkü mesela şeyler farklı, boyutlar farklı ama yine de bana biraz daha şey geldi, yüksek gibi geldi. Kuru yemiş sanki biraz daha pahalı. Bizde gerçi uygunu da var, pahalısı da var. Markadan markaya göre değişiyor. Zeytinler maalesef hiçbir yerde artık şey değil, uygun değil. Neyse, ben konuşmadan çekim yapmaya çalışayım. Çok da şey yapmayayım. <laughs> Dikkat çekmeyeyim. Tabii ki şimdi İsviçre deyince çikolatalar hemen. Toblerone'lara bakıyorum. 2,65 şey 8,75, 8,95, boyut boyut farklı. Yani emin değilim ama sanki Toblerone bile bizde daha uygun gibi. Emin olamadım. Şu Lindt'ler uygun. <gasps> Şu çikolata paketinin büyüklüğüne bakar mısınız? Wow, kocaman. Toplamda 1 kilo çikolata varmış. 13,95'e. Yani Lindt kendi markaları olmasına rağmen burada çok daha uygun değil yani. Ya 3 aşağı 5 yukarı aynı fiyata ya da hatta sanki biraz daha mı pahalı emin olamadım ama daha uygun değil. Raffaello'lar aynı fiyata gördüğüm kadarıyla bizde. Zaten İtalyan markası o.
Ekmek çeşitleri güzelmiş bu arada. Bayağı ferah ferah burası böyle. Pastalar. Aa, şeyin içerisinde pasta, aa, peynirciymiş, pastane zannettim. Tabii biliyorsunuz İsviçre aynı zamanda peynirleriyle de meşhur. Her peynir olmasa da bazı peynirler Hollanda'dan geliyor, bazıları İtalya'dan, bazıları kendi peynirleri. Ama İsviçre sadece çikolatasıyla değil, peynirleriyle de meşhur. Aa, çok güzeller ya. Gerçekten. Her ne kadar çok peynirci olmasam da arada bir yiyorum ama. Burası da balık bölümü böyle. Arada bir yiyorum diyorum ama şu anda benim çantamda parmesan peyniri var. <laughs> Yani bakar mısın? Ha, zeytin ve şeyine yine. Bu Coop az önce girdiğim şeyden birazcık daha pahalı sanki. Uuu, şu ananasla şey ananas diyorum, avokadoların büyüklüğüne bakar mısınız? Her biri 1-2 kilo büyüklüğünde bence. Yani bu Coop bence şey bizle aynı fiyata bazı şeyleri, yani bizle dediğim ben şeyle kıyaslıyorum bu arada. Delhaize diye bir market var benim gittiğim böyle. Onun fiyatlarını biliyorum açıkçası. Aldi, Lidl'ı falan bilmiyorum. Çünkü benim oturduğum yerde yok. O nedenle de onların fiyatlarını bilmiyorum. Mesela böyle çikolatalar var bu fiyatlara. Bu ne öyle? Ben aynı yere mi döndüm? Aynı yere dönmüşüm bu arada. Neyse bir şey alayım bari, elim boş çıkmayayım. Hı hı. Şu an alkol bölümündeyim. Orayı da göstereyim dedim. Fiyatlar görünmüyor olabilir ama alkol bölümü gerçekten devasa büyüklükte. O yüzden göstermek istedim. Yani <laughs> öyle böyle değil, gerçekten çok büyük. Çok fazla çeşit var. E tabii hem Fransa'dan çok <laughs> hem Fransa'dan sanırım bayağı bir geliyor. Hem İtalya'dan. Hepsine komşu olmanın avantajları. Kendilerinde şarap üretimi var mı bilmiyorum. Daha önce hiç duymamıştım İsviçre şarabı. Ama yani belli de olmaz. Ama bildiğim kadarıyla yok. Şöyle bakıyorum hep böyle fark. Amerika'dan bile var ya.
Diyorum da bizde de var. Her yerden geliyor artık günümüzde şeyler. Ama işte dediğim gibi buraya bir göstereyim dedim. Çok büyük gerçekten ya. Hah. Aa, Vin de Pays. Bu ne, nereden geliyor? Ha, okey. Şöyle diğer şey, burada tabii şeyler de var. Diğer alkoller şarap dışında. Mesela Jack Daniels var 31.50. 14 buçuğa 70'lik. Aa, 14.95'e 75'lik şey varsa Johnnie Walker uygunmuş. Her yerde o daha pahalı bildiğim kadarıyla. Tüketmiyorum da bir fiyatları biliyorum yani. Bazı şeyler gördüğüm kadarıyla bizimle hemen hemen aynı. Bazıları biraz daha pahalı gibi. Bazıları ucuz, tuhaf bir biçimde. Şöyle Absolut Vodka isterseniz 1.70'lik. 62.95. <laughs> Şöyle görüyorsunuzdur umarım fiyatları. Şu Jägermeister Almanların bence evet oralarla bizle o da 3 aşağı 5 yukarı aynı fiyata. Hı, evet. Ama gerçekten aşırı derecede seçenek var ya. Öyle böyle değil. Bakın hala buralarda da var. Yeni bir şey öğrenmiş olduk İsveçliler hakkında. Demek ki alkol içmeyi çok seviyorlar. En azından şarap seviyorlar. Sevmeseler de bu kadar çeşit olmazdı sanırım. Neyse bu bölüme de gireyim. Bu arada kamerayı da test etmiş oluyoruz tabii ki hızlı hızlı geçerken acaba nasıl çekim yapıyor diye. İnce çoraplar pahalı ama ya. O olmadı bak, bu olmadı. <gasps> Kadınlar bu durumu pek sevmediler. Çünkü istediğin kadar dikkatli ol, ince çorapların ömrü var maalesef. Yapacak bir şey yok. Bazılarının hatta tek defalık. Oo, bu DM'ler burada bayağı pahalı. Yani bize göre pahalı. Bunun şey markası Fransa. Bizde daha uygun bence ya. Bu ne ya? DM burada bayağı bildiğim pahalı bir marka ya. Yani bizde hani öyle çok aşırı ucuz değil ama sıradan normal bir marka. Bu ne böyle ya? Neyse kasaya gidiyorum şimdi ben. Self servis.